Bu bakımdan bakın ben hep söyledim, yirmi birinci yüzyıl siyaseti temel hak ve özgürlüklerin siyaseti olacak. Öyle ideolojik, böyle işte Türkçülük, Kürtçülük, Atatürkçülük, laiklik, şeriatçılık üzerinden gitmeyecek. Çünkü adamlar bir kere karşı cenah böyle gitmiyor. Karşı cenah umrunda değil senin ne olduğun. Seni zaten sinek gibi görüyor. Diyor ki kardeşim ben buna bir sıvı yaparım, damarına basarım, fare gibi kullanırım. Bu isterse Türkçü olsun, isterse şeriatçı olsun, isterse tüpçü olsun diyor. Bu neyle tatmin olmak istiyorsa öyle tatmin olsun. Ben onun damarına basıp geçtikten sonra isterse bağırsın Atatürk diye, isterse bağırsın laiklik diye, isterse bağırsın şeriat diye, isterse bağırsın AK Parti diye, C H P diye. Lan bana ne diyor ya? Ben diyor görevimi yaptım mı diyor. Ben bunları diyor kıskaç altına aldım mı diyor. Benim vazifem burada mükemmel ortaya konuyor zaten. Ben diyor oyunu kendim oynatıyorum diyor. Geri kalan özgürlüklerini de bunları bağırma özgürlüklerini veririm bunların diyor. O yüzden bu yeni tür siyaseti görmeden kalkıp efendim yok Sinan Oğan yok bilmem ne, bu artık Türkiye'yi başka bir noktaya götürüyor. Götürdüğü noktada Meral Akşener, Devlet Bahçeli, Sinan Oğan açısından işte bay bay Türkçe Türkçülüğü diyoruz biliyorsunuz. Bay bay Türkçe Türkçülüğü, yani o derece bir Türkçülük bunlarınkisi, enteresan bir Türkçülük. Buraya doğru götürüyorlar Türkiye'yi.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde. Tabii bu arada bir şey hatırlatayım. Çok ilginç. Bu genel başkanlığı kaybeden ya da genel başkanlığı e, bırakanların büro açmaları ilginç. Yani e, Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin üç yerinde büro açtı. Meral Akşener hemen Ankara'da Cinah Caddesi'nde açmış. Orası çok ünlü bir caddedir Ankara'yı bilenler.
Yeni anayasa tartışmalarını da unuttuk Ali Bey. Onu da bu çerçevede değerlendirin. Büro açmalarını yeni anayasa çerçevelerinde değerlendirin.
İşte onu, onu söylüyorum. Yani büro açmaları da çok ilginç.
Evet.
Yani hem siyaseti bıraktıklarını söyleyip, yani siyaseti derken aktif siyaset. Sonuçta Kılıçdaroğlu iki defa, üç defa dört beş Kasım, üç dört Kasım kongresini kaybetmesine rağmen Türkiye'nin üç yerinde büro açıyor. Meral Akşener Ankara Cinah Caddesi'nde büro açıyor. Kardeşim niye büro açıyorsunuz ki siz? Yani e, ne yapmak istiyorsunuz? Yani o plana sadık kala hala mı devam edeceksiniz?
E, hala devam edecekler tabii ki. Yeni anayasa çerçevelerinde Meral Akşener'in gelişini değerlendirmek lazım. Bu çerçevede Meral Akşener'in siyasi bir pozisyona erişmesi mümkün. Bu tarafsızlık kılıfıyla verilecektir. Hemen söylüyorum tekrar. İçişleri Bakanlığı yapmış bir kişinin tekrar bir bakanlık içerisinde yer alması mümkün. yüzde yüz yer alır demiyorum. Mümkün diyorum. Bu değerlendirilmelidir diyorum. Ve bir orta yolculuk. Bakın şimdi bir mesele var. Bu mesele yeni açılım süreci meselesi. Bu yeni açılım sürecine gidilirken bir şeylerin yapılması lazım. Yapılacak şeyi ben söyledim. Bunların yapmak istediği işte bu kartlar. Osman Kavala kartı, Selahattin Demirtaş kartı. Bu kartları iyi bir şekilde kullanmak. Neden? Efendim diyorlar ki Hakkari'ye kayyum atandı, oraya kayyum atandı, buraya kayyum atandı. İşte oradaki insanın Demokratik haklarına gasptır bu. Bakın Tayyip Erdoğan ne yapıyor biliyor musunuz? Yeni açılım sürecini başlatmadan önce kartlarını açıyor. Ve diyor ki bakın şimdi, benim elimde diyor böyle bir güç var diyor. Ben bunu yaparım diyor. Ha bir de diyor toplum şu anda rahatsız bazı söylemlerden. Bu söylemlerden rahatsız olduğu için ben bu kayyumları atarım, atatırım. Böyle olur, şöyle olur. Ama bunu yaparken karşısında bir düşman var. Düşman, yeni bir düşman var. Sadece kayyum meselesinde değil, diğer meselelerde de. Ne var? Anayasa başkanlığı. Değil mi? Yani özel bir şey bu tabii, anayasayı kontrol eden ayrı bir gücün olması bunları telaşlandırıyor. Devlet Bahçeli ne demişti Anayasa Mahkemesi Başkanı'na? Ya böyle bir şey olmaz. Biz bunu ya kapatacağız yahut da dönüştüreceğiz dedi. Niçin söylüyor bunu? Yeni Türkiye için söylüyor. Ha, burada bu kayyum atamaları, şu bu, bütün bunlar aslında Erdoğan'ın hem yeni anayasa için mevzi kazanma, hem suçlu gösterme, hem de bonus toplama çalışması. Burada istediğini yaptırma çalışması olarak nitelendirilmelidir. İyi yapılıyor. Güzel bir şekilde proje şu anda yürütülmeye çalışılıyor. Şimdi Meral Akşener'in de Erdoğan safına açık açık dahil edilmesiyle birlikte başka bir güç, ikna edici bir güç Tayyip Erdoğan'ın yanına gelmiş oluyor. Eğer Meral Akşener derse ki kardeşim bir Türk milliyetçisi olarak Meral Hanım öyle diyecek tabii ki. Ben yeni anayasaya karşı değilim, onaylıyorum, her şey görüşülebilir. O zaman çok daha rahat bir sürece girilmiş olur. Hele de bu kayyum atamaları konusunda Meral Hanım bir şeyler söylerse çok daha güzel bir yumuşatma taktiğiyle başka güzel noktalara varılabilir. Kim açısından? Tayyip Erdoğan'ın istediği ve aslında küreselcilerin de istediği dönüşüm açısından. Burada ben kayyum atamaları mevzusuna bakın medyanın bize sunduğu gibi bakmıyorum. Başka bir açıdan bakıyorum. Şunu tartışmıyoruz. İzleyicilerimiz lütfen yanlış anlamasın. Kayyum atamak iyidir, kötüdür, şudur budur. Bunu tartışmıyorum ben. Bunu başka bir yerde tartışabiliriz. Ee, tartıştığım nokta farklı. Bütün bunların bir hamle olduğunu, bu hamlenin bir sonuca bağlanacağını, bu sonucun yeni anayasayla ilgili olduğunu ve yeni anayasanın özgürlüklerimizi gaspla ilgili olduğunu, bize bir şey veriyormuş gibi yapılarak bu anayasada çok şeyin alınacağını açıklamak istiyorum. Bu siz isterseniz Kürtçü olun, siz isterseniz Türkçü olun, ne olursanız olun herkesin için açık olacak. Ve yeni anayasa şu hakkı verecek. Türkçü olma hakkınızı verebilir. Kürtçü olma hakkınızı verebilir. Her şeyci olma hakkınızı verebilir. Şeriatçı olma hakkınızı verebilir. Ama bu küreselcilere karşı olma hakkınızı vermeyecek. Beden hürriyeti hakkınızı vermeyecek. Ben yeni bir paradigma var. Artık temel hak ve özgürlüklerden yola çıkarak bir siyaset inşa etmeliyiz. Siyasi uyanış budur derken bunu açıklamaya çalışıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, evet. Şimdi sevgili izleyiciler, özellikle bu yeni anayasa meselesini açmışken Meral Akşener'in, ben de bir tespit yapmak isterim. Meral Akşener'in e, Erdoğan'la görüşmesini büyük fotoğraf üzerinden okumak gerektiğini söyleyenlerdenim. Çünkü Meral Akşener ile görüşüyorsanız siz aslında M H P'ye de bir gözdağı veriyorsunuz. Yani sizden boşalan yere İYİ Parti'yi monte edelim mesajı. Hatta daha büyük bir fotoğraf açısından bir anayasa değişikliğinin gündeme geldiğinde meclisteki dengeye bakmak gerekiyor. AK Parti'nin iki yüz altmış beş milletvekili var. Demokratik Sol, Sol Parti bir, Hüdapar dört, M H P elli milletvekili var. Toplam üç yüz yirmi milletvekili var sevgili izleyiciler. Yani parlamentoda seksen milletvekiline ihtiyacı var Erdoğan'ın hiçbir şeye söyleyin referanduma gitmeden mecliste anayasayı değiştirebilmesi için. İşte tam orada ilginç bir denklem ortaya giriyor. Deva'nın on beş milletvekili, Saadet ve Gelecek Partisi mecliste ortak bir grubu var Saadet çatısı altında yirmi milletvekili. Yeniden Refah Partisi dört, toplam otuz dokuz milletvekili. DEM Parti'nin de altmış bir milletvekili var aslında. elli yedi tane bugün DEM'in kendi milletvekili, iki tane Demokratik Bölgeler Partisi, iki tane de Emek Partisi, yani DEM listelerinden seçilip e, kendi partilerine giden milletvekili var. Toplam altmış bir. Yani olay şu, e, C H P olmaksızın C H P destek bile vermemiş olsa parlamentoda Erdoğan'ın bugün itibariyle yeni bir anayasayı parlamentoda değiştirebilecek bir güce sahip. E, DEM'i nasıl ikna edecek meselesine bakmak gerekiyor. Çok basit. Selahattin Demirtaş'ı bir kenara korsunuz ve Suriye'yi de bir tarafa korsunuz. Yani Suriye'de seçimlerin yapılmasına izin verirsiniz ve Suriye'den başlayıp özellikle e, Irak Kürdistan'ından başlayıp Çin'e kadar giden yolun güvenliğini sağlama almış olursunuz. Ve tabii ki de en büyük olaylardan bir tanesi, bunu seçimlerden önce çok konuştum. Niye derin devlet, iki derin devlet Erdoğan konusunda anlaştı diye. Çünkü Avrasyacı derin yapı Turan devletlerinin, yani Türkiye'nin o büyük hayali olan Turan'ın kurulmasının ancak Erdoğan'la olabileceğine inanıyor ve bununla ilgili son yirmi yıldır adımlar atıyor ki on beş Temmuz iki bin on altıda bunlardan bir tanesidir. Darbe girişimlerinden bir tanesi. Ve doğal olarak Meral Akşener'i, M H P'yi ve diğerlerini de bu sürecin içerisinde kattığınız andan itibaren başka bir Türkiye gerçeği ortaya çıkıyor. Bir de Meral Akşener Erdoğan görüşmesine bu çerçevede bakılırsa daha büyük fotoğrafı okumak mümkün oluyor Erkan Türük'le.
Hemen bir şey daha ekleyelim buraya. Osman Kavala mevzusunu da ekleyelim. Bu da önemli. Çünkü Osman Kavala tabii
Tabii tabii. O, yani Selahattin Demirtaş, Osman Kavala'yı ayırmıyorum. Hatta Gezi davası sanıklarını da ayırmıyorum. Yani Osman Kavala'yı da oradan bakınca.
Evet, zaten biliyorsunuz bir görüntü de paylaşılmıştı. Ortak bir kuzenleri olduğu meselesi var biliyorsunuz, e, Meral Akşener'le Osman Kavala'nın. Bu doğrultuda Osman Kavala'ya yakın olduğunu biliyoruz Meral Akşener'in. Meral Akşener'le yakınlaşma Osman Kavala'nın çıkışı için de bir alamet. Bu bakımdan bu sene içerisinde göreceğimiz şeylerden birisi Osman Kavala'nın çıkışı olacak. Bunun bir siyasi malzeme haline getirildiğini biliyoruz. Türkiye'deki yargılamanın siyasi malzeme olarak karşımıza çıkartılması üzücü. Bir kişi suçluysa suçludur, masumsa masumdur. Ama böyle sürüncemede bırakılarak efendim siyasi pozisyona...
Siyasi bir siyasi bir pazarlığa, siyasi bir baskı aracına dönüştürmek hoş değil.
Evet, yani bu çirkin, çirkin. Bu hiçbir e, devletin yapmaması gereken bir şey. Bakın bu Amerika Birleşik Devletleri, belki Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu tür şeyler yapılıyordur, yapılmıyordur. Buna girmiyorum ama şunu demek istiyorum. Böyle göze sokarcasına bu işler olmuyor. Yani bu şekilde olmaz. Bakın eğer ajansa ajandır. Amerika'da mesela ajansa ajandır. Bitti. Yani bunun böyle ajandı, değildi falan filandı gibi bir açıklaması olmaz. Diğer ülkelerde de, İngiltere'de de olmaz. O bakımdan bakın Julian Assange vardı. Kendisine nasıl muamele edildiğini biliyoruz. İngiltere'de, Amerika'da, yani Avrupa ülkelerinde. Bu bakımdan böyle sürüncemede bırakılan konular değil bunlar. Şimdi bir noktaya daha gelelim. Bu sene Selahattin Demirtaş, tabii onun öncesinde Osman Kavala mevzusunda çok büyük şok edici gelişmeler olacak bazıları açısından. Çünkü benim anladığım kadarıyla bu sene gerçekten de bitmeden önce Osman Kavala'yı göreceğiz, tahliyesini göreceğiz. Sonra ardından, e, ardından diğerlerini göreceğiz. Bu bakımdan e, Selahattin Demirtaş'ı göreceğiz.
Anladım.
Bu bakımdan açılım süreci, açılım süreci bakın yapılacaktır.
ortaya konacaktır ve bu açılım süreci yeni anayasa içinde bir yem olacaktır. Yeni anayasada denecektir ki efendim Kürt vatandaşlara şu kadar hak verdik. Ama Türk milliyetçilerini de unutmadık. Onların temel hakları da devam ediyor. Sonra gidecekler diyeceklerdir ki ifade hürriyeti şöyle böyle açıklandı. İşte bu kadar özgürlük verdik. Ama ne olacak? Tam tersine baskı ve zorlamalarda artış olacak. Biz bunu nereden biliyoruz? Ya mevcut anayasanın en özgürlükçü tarafları AK Parti hükümeti tarafından çiğnenmiş, çiğnenmeye devam ediyor. En özgürlükçü tarafları. E sen şimdi bu anayasada asker anayasası dediğin şeyde bile bunu yapıyorsan ben senin yapacağın, yazacağın yeni anayasanın ne olduğunu bilmiyor muyum? Yani bilmiyor muyum?
Anladım. Ee, Harun Kelebekoğlu diyor ki maddi ve manevi imkanlarımla yanınızda ol- olmak istediğimi belirttim. Ancak Erkan Bey dönüş olmadı. Neden? Bir seçicilik mi söz konusu diyor ya da unutma, unutkanlık mı söz konusu?
Şu yani arkadaşlarımıza ulaşabilirler. Burada arkadaşlarımız telefon numarasını verdiler. Oradan e, bize irtibat haline geçebilirler, bize ulaşabilirler. O yüzden o arkadaşlarımız ilgileniyor. Ben herkesle ilgilenemiyorum doğal olarak. Ve yani birkaç arkadaşımızın üzerinde yük var bu konularda. O yüzden onlarla irtibata geçerlerse telefon numaramızı da veriyoruz. Yani şu anlamda ya soru, öneri, görüş, şu, bu vesaire. Yani bu anlamda görüşmek istedikleri arkadaşlarımız e, vasıtasıyla söylemek istedikleri söyleniyor. Görüşmek istedikleri konu çerçevesinde konuşabiliyor.